Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizleri selamlıyorum. Meryem adlı kanal üyemiz için bakıyoruz. Bakalım neler var e, aklımızdaki kişiyle ilgili. E, Aklınızdaki kişiyle ilgili bir yuva kurma, bir ev kurma var açıkçası burada. Bir kaplumbağa çıkmış. Dileklerinizin gerçek olması, beklediğiniz hayallerinizin gerçekleşmesi var. Yalnız bu insanın aklı çok karışık, bir kararsızlığı var. Her daim sizi düşünüyor, size ulaşmaya çalışıyor aslında ve sizinle görüşmek isteyecek burada. Çok başarılı bir görüşme, sizinle tekrar bir arada olma, V harfi çıkmış çünkü. Bir araya gelme ve barışma istiyor bu insan. Ve üç vakitlik zamanı var. üç gün olur, üç hafta olur en geç. Ve bundan bir S M S, bir haber alma var. Belki üç saat, üç hafta, üç gün içerisinde bu insandan bir haber alma ve bir araya gelme var açıkçası burada. Ee, ve çocuklarla ilgili konular, yeniden başlamak, yeniden bir araya gelmek ve sizinle mutlu olduğu o günleri almak istiyor burada. Böyle gözüküyor. Bakın burada hayallerini gerçekleştirmek istiyor ve bir karar verme aşamasında ve telefonla bu insandan haber alabilirsiniz ve mutlu gelişmeler yaşayabilirsiniz açıkçası. Ve e, ticari hayatta olsun, aşk hayatında olsun güzel haberler, güzel buluşma ve e, güzel başlangıçlar var. A isimli bir insandan bu şahısla ilgili haberler alabilirsiniz. Muradınızın olacağını ve tekrar bir araya geleceğinizi görüyorum. Ama ikinizin de düşünceleri çok karışık, çok büyük bir kararsızlığınız var. İkiniz de belki de gurur yapıyorsunuz, birbirinize gelmiyorsunuz ama yeniden başlama, yeniden bazı şeyleri paylaşma var. Bir olayla ilgili e, tekrar bir araya geliyorsunuz o olaydan sonra. Birbirinize yeniden yakınlaşma, yeniden bir arada olma var. Kısa bir ayrılık geçirmişsiniz ama çok bereketli günlerin sizi beklediğini söyleyebilirim. Bakın karınca çıkmış, bolluk bereket sizi bekliyor e, ve olumsuz etkilendiği arkadaşlarına arkasını dönmüş ve kendisiyle aynı görüşte olan arkadaşlar aramaya ve size bir kapı açmaya geliyor bu insan. Kalbinin kapılarını size açacak ve yeniden buluşma, yeniden görüşme var bu insanla. Ama bir pişmanlık da var bu insanda. Bir suçluluk duygusu aslında. Biraz yalnız kalma isteği olmuş, biraz uzaklaşmış sizden, sessizliğe gömülmüş olabilir.
Geçici e, karamsarlığa kapılmış olabilir ama mutluluk habercikleri var. Kararını desteklediği an size gelecek bu insan. Bakın burada köklü bir ağacınız var. Kocaman. Bu da sizin istediklerinizin olacağını gösteriyor açıkçası burada. Ee, güzel şeyler yaşayacaksınız. Uğur böceğiniz var bakın burada. Ee, uğurlu günler, şanslı günler, beklediğiniz haberler geliyor ve size doğru bir geliş var bu insanda ve sizinle şanslı olduğuna inanıyor. Daha önce yaşatmadığı duyguları bile size yaşatmak isteyebilir. Daha önce cimrilik yaptığı konularda bile size yüreğini açabilir bu insan ve çok büyük bir başarıyla, bir kupayla, bir hediyeyle size geliyor bu insan ve sizi şaşırtabilir. Bakın iki tane yüzük şurada iç içe geçmiş. Bu da bir teklif, evlilik teklifi, birlikte olma teklifi, benimle olmaya bir ömür var mısın diyecek size açıkçası. Köklü bir ağaç, köklü bir birliktelik var. Size kavuşmak istiyor bu insan. Size kaybettikten sonra sizi de çok özlemiş bu insan. Özlem dolu, sevgi dolu, irili ufaklı kısmetlerle geliyor bu insan. Açıkçası böyle söyleyebilirim. Ve sizin için dua eden bir melek var. Ee, bir ömür boyu korunuyorsunuz şurada. Ee, mutluluk kabarcıkları, yollarınız çok açık ve yoldan size gelecek bir kısmet var ve aşkla ilgili dileğiniz oluyor. Ee, burada bir aile kurma isteği var. Çocuk sahibi olma ve tekrar bir araya gelme var açıkçası. Güzel şeyler yaşayacaksınız bu aklınızdaki kişiyle. Bakalım melek kartlarımız ne diyecek aklınızdaki kişiyle ilgili. Güncel enerjisi nasıl, ne düşünüyor? Hepsini söyleyecek bize. Bakalım nasıl enerjilerde. Evet, üç kart geldi. Üçünü de aldım. Evet. Bir aşk mesajı da çekelim. Evet. O ve siz. Bu da ortak kartınız olsun. Bakalım ne düşünüyor. Ee, romantik kartınızdan seçeceğim. İki tane. Bakalım ne diyor size. Evet, Rumilerle başlıyorum. Kadehlerin ası var. Senin aşkından sarhoş oldum diyecek bu insan. Sizin aşkınızdan deliye dönmüş bu aklınızdaki kişi ve aşkınla sarhoş oldum diyor resmen. Başımı döndürdün diyor size. Ve denge var burada. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Dengeli ve güzel bir ilişkiyle size gelecek. Artık dengeyi sağlamak üzere gelecek size. Dengeli ve Ilımlı bir ilişki vaat ediyor size bu insan ve diyor ki kadın ilahi ışığın ızmasıdır, hüzmesidir diyor. Sen benim için büyük bir şans ve çok değerlisin benim için diyor size. Bu aklınızdaki kişi çok değer veriyor size. Ee, bakın burada e, dinlenme, yenilenme, duaların karşılığını alma var burada. Ee, Arkana serisi beşinci kartımız keşiş kartı, yani e, din adamları var gördüğünüz gibi. Dualarla kendini yenileme ve dualarında olduğunuzu da söyleyebilme özelliği var burada bu insanda. Ve diyor ki kılıçların onlusu var burada. İçsel dönüşüm yaşadım, beni affetmeni istiyorum diyor. Ve sizin onu affetmeniz için size yalvaracak bu insan. Özürle gelecek size. Çok büyük pişmanlığı var. Aslında böyle olsun istemedim diyor size açıkçası. Çokmak, Red Eye Wisdom, sağ göz bilgeliği, bilgelik var. Çok bilge bir şekilde hareket edecek ve sizin aklınıza, zekanıza da hayran aynı zamanda bu insan. Zachariel Angel of Memory, hatıra meleği, anma, yad etme, sürekli sizi anan, sizi hatırlayan, sizi konuşan, sizinle geçirdiği günleri özleyen bir insan var burada ve bu insanın size geleceğini söyleyebilirim. Practical Intuition, pratik sezgi, hızlı his, öngörü, kuvvetli his var. Kuvvetli bir hisle size gelecek bu insan ve e, sizsiz yapamıyor. Clear aura, temiz pak aura, temizlenmiş saf aura, temiz ve pak, saf sevgi dolu bir insan olduğunuzu biliyor ve ondan asla vazgeçmenizi istemiyor bu insan. Dönüşüm var burada bakın. Bitişler ve başlangıçlar var. Yeninin girmesine izin vermek için eski serbest bırakılmalı diyor. Geçmişinde yaşadığı şeyler yüzünden size belki de gelemiyor, korkuyor aslında ama artık gelecek. Dönüşüm kartı var. Şu anda büyük bereket getirecek müthiş bir değişimden geçiyorum diyor ve sana öyle geleceğim diyor. İşleri delege etmeye başla. Her şeyi kendi başına yapmayı denemek yerine başkalarından ve benden yardım iste diyor. Bir yardım sonucunda bir aracı kullanacak belki de ya da bir şekilde yardım alarak size gelecek bu insan. Bakın denge meleği var. Dengeli ve ılımlı bir şekilde gelecek. Ruhunu şifalandırıp geçmişini arındırıp size öyle gelecek. Geçmişte yaşadıklarını bir kenara koyacak. Dengeli ve ılımlı bir şekilde size gelmeye çalışacak bu insan. Bakın ne diyor size? Toprak kraliçesi. Düşünceli, yaratıcı, sıcakkanlı ve duyarlısın. Etrafındakilere zaman ayırmaya, duyarlı bir yaklaşım takip ederek sana gelmek istiyorum. Zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraşabiliriz. Birlikte her zorluğu yeneriz diyor size. Ve bakın ateş kralı geldi. Motive edici, idealist, hırslı ve karizmatik bir adamım. Odaklan, odaklan, vizyonla hareket etmek ve bir lider olmaktayım şu anda. Ve yaratıcı birinden tavsiye alarak sana geliyorum diyor.
Bakalım ne var burada? O ve siz varsınız. Bakalım. Onunla romantik bir yolculuk. Yani bu insan sizinle romantik bir yolculuk istiyor. İlişkimi pekiştirmek için bir yolculuk planı yapıyorum. Romantik bir kaçış şimdi bizi mutlu edecek. İkimizin baş başa kalacağımız bu zamanda ilişkiyi güçlendirebiliriz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor diyor. Yüksek bir aşk enerjisiyle geliyor size. Ve size de diyor ki kartlar, kimseyi dinleme, İç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğrudur diyor kartlar. Eğer içinizde sevgi varsa korku yoktur. Korkmayın, bu aşk yaşanmaya değer. Ee, ilerleyin diyor size açıkçası. Bu insan size geldiği zaman eskiyi hatırlatıp başına bir şeyleri kakıp tekrar kaçmasına izin vermeyin. E, çünkü bakın melekler sizinle, saflık ve sevgi sizinle beraber. Saf ve sevgi dolu olursanız benzer enerjileri kendinize çekersiniz. Siz saf kalırsanız evren sizi duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendinizi sevgiyle donatın. Evrene sevgi enerjisini yollayın. Su yolunu bulur. Tüm dileklerinizi melekler biliyor. Tüm güzellikler sizinle olacak. Zamanı onlara bırakın. Sevgiyle kalın. Her dileğiniz gerçek olacak diyor. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili. Ben de mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Mutluluklarda kalın diyorum. Hoşça kalın Meryem Hanım. Başka fallarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.